Sırada üzerine demir iskele düştü.
Aşığız. Yalan mı? Tamam mı? Devam mı?
Klip çekiminde dehşet anları. Salıncak olarak kurulan iskele devrildi. İskelenin kilolarca ağırlığındaki demir parçaları şarkıcı Seda Üren'in kafasına düştü. Üren ölümden böyle döndü. Seda Üren ne olduğunu bile anlayamadı. Hastaneye kaldırıldı, başına 16 dikiş atıldı. Kaza anını magazinde kamerası görüntüledi.
Hemen hastaneye.
Arabayı getir hemen.
Hemen abi, hemen hemen hemen.
Oysa her şey neşe içinde başlamıştı. Tamam mı? Devam mı adlı şarkısına klip çekecekti Seda Üren. Mekan olarak İstanbul'daki Kilyos sahili seçildi. Senaryoya göre Seda Üren salıncakta sallanacaktı. Bunun için bir iskele kuruldu. İddiaya göre iskele iki kez kuruldu. Ayakları kumun 1,5 metre derinliğine kadar gömüldü ama yeterince sağlam olmamıştı. Prodüksiyon ekibinden bir kişinin salıncağı sallamasıyla iskelenin devrilmesi bir oldu. İskele böyle çöktü.
Hemen abi, hemen hemen hemen.
Hadi hemen arabaya.
Set ekibi hemen yardıma koştu ama başından kanlar akıyordu Üren'in. Demir parça başına düşmüştü. Hemen hastaneye kaldırıldı. Başına 16 dikiş atıldı. Üren taburcu edildi ama sağlık durumu hala takip ediliyor.